Aile grubundan da mı çıktın? Bunu da mı yaptın yani?
Bunların hepsi sessize aldı o aile grubunu. Sana da üzülme diye söylemiyorlar oğlum.
Ayıp be. Ben Kaya ailesinden aforoz edilmişim de haberim yokmuş ya. Görüyor musunuz?
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Fidan Behçet'le ayrılacak mı diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Veysel'i okuma yazma öğrenmesi için başta Cemile ve abisi Gülsüm öğretmen hep bir elden yardımcı olacaklar ve nihayet Veysel okuma ve yazmayı öğrenecektir. Taner'in gidişi Gedelli kasabasını üzecektir. Selma ile Ali çok zorlanacaktır. Halime oğlunu her geçen gün rüyasında görmeye başlayacaktır. Her geçen gün içinde kötü bir his olacaktır. Bunu Selma ve Ali'ye belli etmeyecektir. Münir Başkan, Seyfettin kız istemeye gideceklerdir. Mevsim öğretmen öğrenince şok olacaktır. Dünyası başına yıkılacaktır. Apar topar hiçbir şey bakmayıp Gedelli kasabasına gelecek ve Seyfettin'in karşısına çıkacaktır. Seyfettin gözyaşlarını tutamayacak ve sarılmaya başlayacaklar. Ve Mevsim, ben mi, o kız mı diye soracaktır. Seyfettin Mevsim'i seçecek ve hemen nikah işlemlerine başlayacaklar.